Selamünaleyküm canlarım, cananlarım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar, günaydınlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Herkese hayırlı cumalarınız olsun.
Herkese hayırlı cumalar olsun bugün cuma günlerde. Arkadaşlar, herkesin cumasını kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizler bizlere soracak olsun, hamdolsun bizler de iyiyiz. Şimdi kahvaltımızı alacağız, bir şeyler yapacağız. Kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle güzel yine. Evet arkadaşlar. Şu şöyle. Su aksın.
Bu çantayı yıka bari.
Ha? Nasıl? Evet. Yiyeceğim ya bunu.
Daha nereye yaparsınız, nereye edersiniz? İyi misiniz canlarım? Şöyle biz sabah kahvaltısı hazırlıyoruz. Mahmut'a dedim ne yapalım? O da dedi ekmek kızartalım bu sabah. Ben de ekmek kızartacağım canlarım. Şöyle.
Evet, kararmış ya böyle fırçayla, fırçayla şöyle temizliyorum.
İyi yaptı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne? Öbür tabağı zaten o yanda var yani. Döndürme tabağını çıkarsana.
E?
Döndürme tabağı var o yanda.
Dur, ona bakma. Şöyle.
Ama süt almam lazım.
Ne?
Süt olmaz olmaz ki.
Var mı dolapta hazır?
Var ya.
Tamam. Süt de yapalım canlar. Biraz süt, biraz yumurta.
Evet arkadaşlar, biraz ıslak su alayım ki yıkayayım. Daha güzel. Enerji ısınmadı daha.
Yumurtayı düşürdüm.
He?
Yumurta düştü.
Nasıl yumurta düşecek?
Olur işte böyle vakalar. Türk polisi yakalar. İşte elimde.
Göster, göster.
Evet canlarım, şöyle.
Açık, açık, Açık olan mı?
Açık açık.
Yok, açık ya.
Açık.
Neresi?
Açık açık. Açık ya.
Neydi o?
Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
4 tane yumurta kıracağım canlar.
Hangi yumurtalar kıracağım?
Yumurtalar küçük zaten.
Yok, en büyük yumurtalar.
Öyle mi?
Al al al. Bez orada.
Sonra yavrucukları ne lazım? Çırpma teli lazım. Şöyle. Azıcık.
Süt koy, süt.
Şöyle. Ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir su bardağı kadarında
Evet.
süt koyacağım. Bir bardak da süt koyun canlarım. Şöyle. Biraz da tuz koyayım. Şöyle bir çincik kadar. Ekmeğin tuzu var zaten. Şöyle. Odunlar da dayanıyor. Buradan geçiyorlar.
Daha iyi.
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Bunları bir yıkayayım şöyle.
Şu odunu şimdi. Şöyle. Evet canlarım.
Evet canlarım, biliyorsunuz kahvaltı olmadan olmaz. Akşam yemeği olmadan da olmaz. Yaptık kalktık işte buradayız. Yemeden içmeden olmuyor. Hayat devam ediyor. Hem çalışacağız güzel güzel Allah sağlık verdiği sürece. Hem de böylece kahvaltımızı yapacağız Allah'ın izniyle. Mahmut'un da çok faydası oluyor, Allah razı olsun. Ne yapalım? Çalışmadan yok biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu yakayım.
Ben bunları akşam yıkamıştım. Bunları da dışarı atayım da. Benim burada kırmızı biber gözlemişti. Onu da bugün bir halledeyim hele. Eşecek yoksa içinde. Evet canlar. Olmadan olmaz biliyorsunuz bu işler. Şöyle. Bu da çok güzel oluyor. Şimdi şöyle ekmeğimi de koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlarım, şöyle hemen ekmeğimi de kızarttım. Hepsini kızartayım mı anne?
Ne bileyim. Evet arkadaşlar, yıkadım.
Yeter mi bu?
Yeter yeter.
Hepsini yapmayayım ya. Bir de ekmek kızartması yemeyeceğiz biz.
Evet.
Ha, bunları da yıkatacaklar evet. Ha, ben Ha, unuttum onu.
Niye kapatıyorsun ki?
Şöyle ben bir dışarı bırakayım.
Bunu da bir halledeyim ben. Evet sevgili izleyicileri.
Evet arkadaşlar.
Ömür gelip geçiyor. Vallahi. Ömürler gelip geçiyor. Akşam yatıyor, sabah kalkıyor, yemeden olmuyor.
Şey var bu. Marul, marul nerede? Marul nerede? Bu.
Marul olurdu da öğlen yemeğinde yersin be. İkindi mi iyi? Akşam yaparız.
Fark etmez.
Biraz acı biber koyayım. Şöyle. Benim yapılacak o işim var ki. Raziye nereden başlayacak bilemedim. Şöyle. Evet canlarım.
Evet arkadaşlar, bir soğanım var, doğrayacağım bunu.
Ne yapacağım ben?
Marul nerede yaptın sen?
Aha ya.
Ver şunu.
Al doğru.
Bir tane marulum var arkadaşlar, yarın yine alacağım. Şöyle.
Aferin iyisin. Evet canlarım.
Evet.
Sen bugün kurbana niye gideceksin?
Gitmeyelim ya.
Ne?
Gidecektim de gitmiyorum.
Niye?
Diş almaya, dişimi aldı gerçi.
Hemen diş alıyorlar mı öyle gittin mi?
Nasıl almadılar mı?
Apsa varsa almazlar.
Ne yapsın ya? Gündüz ağrımıyor, gece ağrıyor. Anladım. Tamam.
Azı dişin mi?
Az olabilir.
Emin değilsin.
Az tabii.
Yok, hangisi ağrıdığından emin değilsin.
Son dişim işte.
Son dişindeydi mi?
Bu yanda.
Evet. Şimdi yerine koyayım ben.
Bir şey yemeyeyim onu.
Şunu da götüreyim ben.
Evet arkadaşlar. Şöyle marulumuzu doğruyoruz. Evet. Şöyle bir tabağa alıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımızı doğruyoruz.
Evet canlarım.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Yemeğimi de dolaba koyayım canlar. Akşam yaptık.
Evet arkadaşlar, yağımızı da koyuyoruz.
Domates yok mu?
Ben ne bileyim.
Dur bakayım, domates getir.
Bunu çizmez mi?
Ee?
Yok, koymayacağım.
Nasıl?
Domates koymayacağım.
Evet sevgili izleyicilerim. Mahmut salatayı da yaptı. Mahmut Bey domates doğramıyor mu?
Yok, bugün doğramıyorum.
Öyle mi yiyeceksin?
Bugün böyle bir şey çeşit yapacağım.
Neyse ya. Allah'ım ne verdiyse.
Arkadaşlar böyle bir domates salata yaptım bugün de.
Tamam. Afiyet şeker olsun.
Evet arkadaşlar.
Evet canlar, şöyle ekmeğimizi de kızarttık nar gibi. Yiyenlere şimdikten bal şeker olsun. Şöyle. Evet. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Razi'nin ellerine sağlık. Mahmut'a yerken afiyet olsun. Evet canlar.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz var.
Allah ne verdiyse şöyle.
Peynirimiz var. Gene kapri biber müdür nedir ondan yapmışlar arkadaşlar. Reçelimiz var, alabalımız var.
Gözleme yaptım. Allah ne verdiyse.
Salatamız var arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, domateslere bakın. Şunlara.
Nasıl Mahmut domatesler?
Güzel. Burada da kızarmış domates var arkadaşlar bak. Böyle aldım.
Bu da yanmadı baksana.
Bak şurada da var, dur dur.
Bütün domatesler yandı da bir bu kaldı yanmadı.
Bak bak bak. Bak. Domateslere bak.
Kapı getireyim mi? Çok mu var domates?
Bunlar kızarmış da baksana. Bunlar hepsi daha kızarmış.
Var mı?
Burada
Vallahi kapya biber de olmuş ha. Şurada kapya biber kızarmış ne güzelcik. Şöyle canları. Evet. Şuraya bak, şu güzelliğe bak. Ömrüm olursa yaza yapacağım inşallah. Şöyle kapya biber. Ya bunu yemesi değil, bunu izlemesi güzel canlarım. Şöyle. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Bayağı da varmış Mahmut.
Var mı?
Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Erkekler bu dünyanın yıldızı yıldızı. Nere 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 nere.
Çekeyim mi?
Evet. Şu şekilde canlar.
Evet arkadaşlar.
Patlıcan biber.
Bir kahvaltılık domates aldım arkadaşlar.
Patlıcan biber.
Bahçede domatesi güzel oluyor.
Evet Mahmut Bey.
Evet.
Ne yapalım canlar? Şimdi.
Ayvaya doğru. Dur dur. Dur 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 ne
Evet canlar, şu şekilde. Şöyle çiçeklerimiz hep böyle bakılacak. Yani masa da güzel, şöyle baksana. Bunlardan çoğaltacağım canlarım. Çok seviyorum. Çiçek de başka bir şey deme Raziye'yi. Raziye çiçekleri çok seviyor. Gerçekten çok seviyorum. Çiçek oldu mu tam.
Evet arkadaşlar.
Komşular da odun kesiyor. Aha baksana ayvaya. Şöyle çok seviyorum ya ayva. Her gelişte yiyorum bir tane iki tane. Bu ekmek ayvası çok yumuşak. Vallahi çok yumuşak. Böylecime. Bir ara toplarız Mahmut Bey.
Bundan şey olmaz mı bal?
Ne balı olacak? Bundan anca leçer olur.
Bal yapıyorduk, yaptık ya bir kere.
Senin burada kaç kazan şeyin var da bal olacak? İki tane şeyden bal mı olur? Anca kompuslu olur. Leçer olur.
Hı.
Yani.
Evet arkadaşlar. Devam etsin. Ha. Dur bir acele etme.
Evet arkadaşlar, domateslere baksana ya. Ne güzel domatesler var. Vallahi. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Bugün cuma. Cuma selası veriliyor. Evet arkadaşlar. Daha ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bizlere soracak olsanız hamdolsun. Havalar güzel. Dur.
Havayı güzel buldun mu?
Hava güzel bakın.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Cuma selesiydi bu Mahmut Bey.
Cuma selası.
Evet, bir saat var cuma şey namazı, ona göre hadi kahvaltı yapalım. Bismillah. Şu demlikten bir vazgeçemedin yavrum ya. Tamam ki. Bismillah. Demlik hafı diyor.
Bismillah. Evet canlar. Yiyenlere afiyet olsun şimdiden güzel insanlarım. Kapıyı ver kapıyı.
Bir tadayım şöyle.
Tat bakalım.
Çek şöyle.
Hı.
Çek çek. Hı, oldu. Evet arkadaşlar. Çayımız hazır. Çayımız var. Ondan sonra arabalımız var. Salatamız var. Zeytinimiz var. Arkadaşlar.
Peynirimiz var. Allah ne verdiyse.
Peynirimiz var. Kızartma ekmeğimiz var arkadaşlar. Allah ne verdiyse siz de gelin buyurun arkadaşlar. Şöyle bir tadacağım ben hem. Nereden başlayayım? Peynirden başlayayım arkadaşlar. Çok güzel havalar var.
Evet canlar, biz devam ediyoruz. Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Köy videolarımızı izlemeden geçmeyin canlarım.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.